Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çikolata sıralayacağız. Birden ona kadar. Bunu bilmiyorum. Nestle'nin bir şeyi. dokuza koyacağım çünkü daha kötüleri gelebilir. Toblerone. üç. Aa, ikiye koydum. <laughs> Twix. Bu üç olsun. Bu arada ben de şeker yiyorum. Ay, yanlış şeker yiyorum. Bunu bilmiyorum. sekiz. Ay sekiz dedim, yediye koyuyorum. Toblerone. dörde mi koysam bire mi koysam? Daha güzelleri gelir. dört. Bunun adını göremedim şu anda ama bir çok güzel. beş. KitKat'ı sevmiyorum fazla. Kinder altı. Çok güzelmiş. Bu güzel bu arada. Bu sekize kaldı ya. Bu güzeldi. Yine Kinder'in hep Kinder'li bir sıralama oldu. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.